Herkese merhabalar. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de konjenital lober amfizemde cerrahi yaklaşımdan bahsetmek istiyorum. Ee, birçok e, sunumdaki birçok slaytım e, Melih Hoca'nın biraz önce bahsettiği şeylerle örtüşüyor. Onları özeti geçmeye çalışacağım. Konjenital lober amfizem bir veya birden fazla akciğer lobunun progresif hiperinflasyonu şeklinde tanımlanıyor. Hava hapsi mekanizması sorumlu tutuluyor. Görülme sıklığı e, yaklaşık yirmi bin ila otuz bir, otuz bin canlı doğumda bir e, civarında. Erkeklerde e, biraz daha fazla görünüyor. En sık görülen lobda e, sol üst lob, onu sağ orta lob, sağ üst lob e, takip ediyor. Alt loblarda oldukça nadir. Ee, yaklaşık olguların yarısında e, idiopatik bir takım intrinsik ve ekstrinsik nedenler e, suçlanmış. İntrinsik nedenler içerisinde en sık kabul gören teori bronş kıkırdağında displazi veya yokluk, e, bronşiyal katlantılar, stenoz veya atrezi veya mukus tıkaçları. Ekstrinsik nedenler daha nadir sebepler. Burada da dıştan bası söz konusu, bronkojenik kistler veya pulmoner arter basısı gibi vasküler anomalilerin dışarıdan basısı ya da mediastinal kitlelerin basısıyla e, bronşta bir tıkanıklık, bir daralma olabiliyor. Patofizyolojik olarak bir valf mekanizması söz konusu demiştik. E, etkilenen bronşta kısmi tıkanıklık inspirasyonda havanın girmesine izin verirken ekspirasyonda kapanıyor ve hava hapsine yol açıyor. Böylece e, lobda aşırı bir distansiyon ortaya çıkıyor. E, bu distansiyon komşu normal akciğer dokusuna baskı yapıyor. E, ventilasyon perfüzyon uyumsuzluğu, solunum ve hemodinamik bozulma ve mediastinal shift e, buna eşlik ediyor. Klinik bulgular non-spesifik e, ve oldukça değişken. E, hastalar asemptomatik olabileceği gibi ciddi solunum sıkıntısıyla da karşımıza çıkabiliyorlar. Yeni doğan ve süt çocuklarında sık görülen semptomlar takipne, dispne, hırıltı, stridor olabiliyor. Beslenme güçlüğü, büyü büyüme geriliği gelişebiliyor. Ciddi vakalarda siyanoz karşımıza çıkabiliyor veya tekrarlayan solunum yolu enfeksiyonlarını görebiliyoruz. E, fizik muayene bulguları etkilenen hemitoraksta solunum seslerinde azalma, hiperrezonans, trakea ve kalp tepe atımında shift karşımıza çıkabiliyor. Tanısal e, yaklaşımda ilk görüntüleme yöntemi diğer patolojilerde olduğu gibi akciğer grafisi. E, akciğer grafisinde etkilenen lobda hiperlüsensi görülüyor. Burada görüyorsunuz. E, mediastinal shift oluyor. Burada trakeayı da karşı tarafa doğru itmiş. E, komşu lobda kompresyona sebep olmuş. Burada bir komprese akciğer var. E, diyafragmada düzleşme ve kosta aralıklarında e, genişlemede e, görebiliyoruz.
E, kesin tanı ve ayırıcı tanıda altın standart bilgisayarlı tomografi. E, amfizematöz lobun detaylı anatomisini bize veriyor. Komşu yapılara bası gayet güzel değerlendirilebiliyor. Varsa eşlik eden anomalilerin de saptanması açısından toraks B T oldukça yeterli bir görüntüleme yöntemi. Bizim açımızdan da cerrahi planlamada en sık başvurduğumuz yöntem. Daha önce bahsedildi, ventilasyon perfüzyon sintigrafisi rutin değil, etkilenen lobda azalmış perfüzyonu göstermek açısından kullanılabilir. E, ekstrinsik bası veya intrinsik bronşiyal bir e, lezyon şüphesi varsa bu durumda e, bronkoskopi de yapılabilir. Ayrıca tanıda pnömotoraks, konjenital pulmoner havayolu malformasyonları, bronkojenik kistler, pulmoner sekestrasyon, diyafragma hernisi, yabancı cisim aspirasyonları akla gelmesi gereken e, tanılar. E, tedavi yaklaşımı olarak iki seçeneğimiz var. E, biraz önceki konuşmacı Melih Hoca gayet güzel açıkladı. E, ya hastaları yakın takiple izleyeceğiz ya da cerrahi uygulayacağız. Buna nasıl karar vereceğiz? E, maalesef e, literatürde optimal tedavi yaklaşımı hakkında bize yardımcı olabilecek bir kılavuz yok. E, bu konuya değinen herhangi bir randomize kontrollü çalışma da yok. Dolayısıyla e, elimizdeki veriler daha çok vaka serilerine ve retros-, retrospektif çalışmalara ait. Bu yüzden biraz daha e, bu konuda klinik tecrübe ve bu retrospektif çalışmalardan çıkarılan sonuçlara göre yaklaşmak gerekecek. E, elimizdeki bu veriler ışığında e, tedavi yaklaşımı şu şekilde özetlenebilir. E, asemptomatik veya çok hafif semptomları olan, radyolojik bulguları stabil ve minimal olan olgularda konservatif yaklaşım uygun e, yöntem olabilir. E, tabii bunları yakın klinik ve radyolojik olarak takip etmek gerekiyor. E, enfeksiyon ve büyüme geriliği veya solunum sıkıntısının artması durumunda tekrar cerrahi gündeme gelebilir. Bu hastalarda ani kötüleşme, tekrarlayan enfeksiyonlar ve basının ilerlemesi gibi riskler var. Literatürde zamanla spontan regresyon bildirilen nadir olgular da mevcut. E, semptomatik konjenital lober amfizem için kabul edilen standart tedavi yöntemi cerrahi rezeksiyon. Buradaki amaç e, semptomları gidermek, komplikasyonları önlemek, normal akciğer gelişimine olanak tanımak ve e, kesin patolojik tanı elde edip ayırıcı tanılardan bu patolojiyi kesin kes ayırt etmek. Ne gibi bir endikasyonlarımız var? E, mutlak endikasyonlarımız belirgin veya ilerleyici solunum sıkıntısı olan tüm semptomatik hastalar, mediastinal shift ve komşu akciğer dokusunda belirgin bası olan durumlar, hastada siyanoz gelişmesi, tekrarlayan akciğer enfeksiyonları, beslenme güçlüğü ve büyüme geriliği mutlak endikasyonları oluştururken biraz önce bahsettiğimiz gibi asemptomatik veya minimal semptomlu olgularda tartışma, endikasyon tartışmalı. Ee, önerilen cerrahi zamanlaması da genellikle üç ila on ikinci ay arası e, olarak kabul ediliyor.
Cerrahi plan, planlanan hastalarda e, ekokardiyografiyi mutlaka görmek istiyoruz. E, bu eşlik eden kardiyak anomalilerin dışlanması için e, bizim için değerli. Yine çocuk büyükse solunum fonksiyon testleri e, görmek istiyoruz. E, bu hastalar cerrahi öncesinde optimal koşullarda olmalı, optimal beslenme ve hidrasyonun sağlanması gerekiyor. E, mevcut solunum yolu enfeksiyonları varsa bunların tedavi edilmesi gerekiyor. E, mutlaka deneyimli bir pediatrik anestezi ekibi bu cerrahinin başarısı için gerekli. E, bu hastaların indüksiyon sırasında pozitif basınçlı ventilasyondan kaçınmak gerekiyor veya çok dikkatli uygulamak gerekiyor. Ayrıca tek akciğer ventilasyonu özellikle küçük çocuklarda oldukça zor. Hele hele torakoskopik cerrahi düşünüyorsak daha da zor. Bunun için bronşiyal blokörler veya çift lümenli tüpler hastanın yaşına ve boyuna göre e, uygulanması gereken yöntemler. E, lobektomi e, yapacaksak eğer bu etkilenen amfizematöz lobun tamamen çıkarılması anlamına geliyor. Konjenital lober amfizem için en sık uyguladığımız ve kabul gören cerrahi yöntem. Çünkü genellikle bir lobla sınırlı oluyor. Amaç bası etkisini de ortadan kaldırarak kalan sağlıklı akciğer dokusunun normal şekilde genişlemesini sağlamak. Bu bizim yaptığımız bir sol üst lobektomi vakasına ait görüntü. Ee, lobektomiyi nasıl yapabiliyoruz? Açık, normal, klasik bizim geleneksel yöntemimiz posterolateral torakotomi yoluyla e, yaklaşabiliyoruz. Geniş görüş ve manevra alanı sağlıyor bu açık ameliyatlar. Daha büyük kesi, daha fazla postoperatif ağrı, daha uzun hastanede kalış süresi var. Tabii burada geniş görüş ve manevra alanı sağlar diyoruz ama bu genel olarak torakotomiler için geçerli ama konjenital lober amfizemde çok geçerli değil. Biraz sonra slaytlarda göstereceğim. Alanımız oldukça açık olmasına rağmen ameliyat yöntemimiz oldukça dar oluyor. E, video yardımlı torakoskopik cerrahi son zamanlarda çok çok e, ilerlemiş bir konu. Çok fazla hastalık tedavisinde kullanılıyor göğüs cerrahisinde. Küçük kesilerle, kameralar ve özel aletlerle rezeksiyon yapılıyor. Tabii ki daha az ağrı, daha iyi kozmetik sonuçları var. Hastanede kalış süresi daha kısa, kısa ve hastalar daha hızlı iyileşiyorlar. Ama konjenital lober amfizem gibi e, patolojilerde biraz sonra göstereceğim. E, çok mantıklı e, değil uygulaması. <clears throat> Daha nadir uygulanan cerrahi yöntemler segmentektomi ve wedge rezeksiyon. Segmentektomi dediğimiz etkilenen segmentin e, eksizyonu. Genellikle konjenital lober amfizemler tüm lobu etkilediği için çok fazla uygulamıyoruz. Eğer sadece bir segmentle sınırlıysa ve bundan eminsek e, segmentektomi de bir cerrahi seçenek. E, wedge rezeksiyon da aynı şekilde çok çok sınırlıysa ve e, bir, sadece küçük bir alanı içeriyorsa problem onun için uygulanabilir ama e, e, geride rezidü doku bıraktığımız zaman nüks oranı oldukça yüksek.
Ee, konjenital lober amfizem cerrahi rezeksiyonun en zor uygulandığı anomalilerden bir tanesi. Bakın e, o kadar e, küçük bir torakotomi kesisi var. Çocuk küçük olduğu için mecburen bu kadar bir açıklık sağlayabiliyoruz. Amfizemli lobun çık ne, ne kadar büyük olduğuna ve bizi e, ne kadar zorlayacağını tahmin edebilirsiniz. Burada bu dokunun manipüle edilmesi neredeyse mümkün değil. Ekarte edemezsiniz. E, hilustaki damarları lobektomi yapmak için ulaşmanız çok çok zor. Dolayısıyla yaralanma olasılığı çok yüksek bir e, cerrahi, e, bizi oldukça zorlayan bir cerrahi grubu. E, video yardımlı torakoskopik cerrahi bu kadar dar alanda, e, yani bırakın ameliyatı yapmayı, kamerayı bile girmeniz bazen zor olabilir ama küçük küçük bir e, kısım tutulmuşsa e, denenebilir, yapılabilir. E, alan darlığı ve enstrümantasyon, enstrümanların da çok büyük oluşu nedeniyle çok çok zor bir yöntem olarak görünüyor. E, karbondioksit e, içeriye e, verilerek akciğer biraz baskı altına alınabilir ama e, bu, bu şey için çok geçerli değil. Çünkü ne anestezi ne kadar istese bile o e, hiperinfle alanı e, söndüremeyecek ve e, bu da başarısız olacak e, gibi görünüyor. E, yapılabilecek bir e, cerrahi teknik e, yer kaplayan bu kistik lezyonun enerji cihazları ile kesilerek dekomprese edilmesi. E, bu uygulanabilir ama bu da çok e, sağlıklı bir yöntem değil. Ancak sınırlı küçük lezyonlarda uygulayabileceğimiz bir yöntem. Yine robot yardımlı torakoskopik cerrahi e, aynı e, problemleri barındırıyor. Bu hasta grubunda robot platform oldukça büyük. Yeni doğan ve küçük çocuklarda o yüzden kullanımı kısıtlı. Torakar ve enstrümantal, enstrümanlar da görece oldukça büyük. Maliyeti yüksek ancak yirmi yaş üstünde, on sekiz yirmi yaşlarda uygulanabilecek bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. E, bu potansiyel komplikasyonlar neler? Uzamış hava kaçağı, atelektazi, pnömoni, yara enfeksiyonu, nüks, bunlar genel olarak bir akciğer rezeksiyonundan sonra görebileceğimiz potansiyel komplikasyonlar. Bunlar konjenital lober amfizeme özgü değil. E, postop ekspansiyon güçlüğü bizim en sık karşımıza çıkan durum. Bu bir komplikasyon değil ama bu hastalığa özgü bir e, durum. E, şöyle, e, onun nedeni de şu. E, şimdi görüyorsunuz çok amfizemli bir alan, karşı akciğeri, mediasteni karşıya doğru itmiş, oldukça geniş bir toraks hacmine sahip olmuş bu bölge ameliyat öncesinde ve e, diğer akciğerin kalan kısmına bası yapmış. Siz bunu buradan çıkarttığınız zaman kalan akciğer zaten bir süredir bası altında. Onun ekspansı olması çok kolay olmuyor. Artı doldurması gereken alan çok daha büyük oluyor normalde olması gerekenden. O yüzden postop ekspansiyon güçlüğü bizim bu hastalardaki en büyük problemimiz.
Neyse ki çocuklar çok çabuk adapte oluyorlar. Hızlıca, özellikle daha küçük çocuklar e, zaman içerisinde bu e, alanı bir şekilde dolduruyorlar. Bakın, preoperatif e, genişçe bir radyolüsent alan var. Konjenital lober amfizem sol üst lobda idi bu hasta. Postoperatif birinci haftada genişlemiş bir miktar ama rezidü kalmış o e, sol üst apekste. Mediasten yerine gelmiş. Daha sonra üçüncü ay kontrolünde biraz atelektazi gelişmiş ama neredeyse normale yakın bir akciğere e, dönüşmüş. E, cerrahi tedavi sonrası prognoz genellikle oldukça iyi. E, kalan akciğer dokusu genellikle kompanse ediyor ve normale yakın akciğer fonksiyonları gelişiyor. E, uzun dönemde çoğu hasta asemptomatik oluyor. E, uzun dönem takiplerde de klinik değerlendirmede akciğer grafisiyle periyodik olarak hastaları görmek istiyoruz. E, özet olarak konjenital lober amfizem yeni doğan ve süt çocukluğu döneminde ciddi solunum sıkıntısına yol açabilen nadir bir anomalidir. Erken tanı ve uygun tedavi morbidite ve mortaliteyi azaltmada kritik öneme sahip. Semptomatik konjenital lober amfizemde cerrahi tedavi genellikle lobektomi altın standart. Deneyimli bir multidisipliner ekip ile cerrahi sonrası prognozu oldukça iyidir. Asemptomatik veya hafif semptomatik olgulara yaklaşım tartışmalıdır ve bu olgular multidisipliner olarak yönetilmelidir. Ee, teşekkür ediyorum.